Bak askerler.
Alpler! Yeryüzünde döşek, atanı kanat bilen, derde zulme uğrayan varsa yardıma giden, zalimin önünde kat ağa eğilmeyen, Allah'tan başka ilah bilmeyen, atamız Oğuzhan oğlundan, Günhan neslinden, Kayı boyundan, Gündüz Alpoğlu Ertuğrul Gazi huzurunda, nöbet, derhal!
Nöbetimiz kutlu, davamız çetindir. Sancağımız dalgalansın, töremiz essin.
Nöbetimiz kutlu, davamız çetindir. Sancağımız dalgalansın, töremiz yaşasın.
Yolun yolumdur, başım yoluna fedadır. Gayrı kutlu nöbet bendedir karındaşım.
Yolun yolumdur, başım yoluna fedadır. Gayrı kutlu nöbet bendedir karındaşım.
Alpler! Zırhımız iman, pusatımız adalet, dedemin nizamı alemdir. Yürüyün Alpler, yürüyün!
Gördün mü Ertuğrul?